وأيضا في المعارك في الموصل.
Tam umutlar yeşerdi derken yeniden başlayan bombardımanlar her şeyi eskiye çevirdi. Doğu Halep'te birkaç kilometrelik alanda korku içinde bekleyenler arasında yaşananları Twitter'dan dünyaya duyuran yedi yaşındaki Bana El Abid de var. Mesajlarla Twitter'da yüz binlerce kişilik bir takipçi kitlesi edindi. Anlatıyordu. Tahliye edilmeyi beklerken yeniden bombardımanlarla karşılaşan Bana'nın annesi Fatıma önce Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na sordu. Twitter mesajında "Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, dün umudumuz vardı ama şimdi neler oluyor? Lütfen bize yardım edin. Artık zaman kalmadı. Teşekkürler" diye yazdı. Bakan Çavuşoğlu'nun cevabı gecikmedi. Umudunu kaybetme kardeşim. Türkiye çağrınızı duyuyor. Sizin ve çocukların Suriye'de içinden geçtiğiniz kabusu sona erdirmek için çok çalışıyoruz diye yazdı. Bana'nın annesi ikinci mesajındaysa bu kez dünyaya seslendi. Mesajını öldürüyor.